Sevgili günlük, bugün günlerden 30 Eylül 2021 ama bu 29'un kaydı. Yani 29 Eylül'ün kaydı. 29 Eylül'de bu iki günü blok gün gibi yaşadım, o yüzden önce 29'u hızlıca anlatacağım. Motora gittim. Akşam üzeri Paşa motora götürdüm. Bir zehirden kurtuldum. Hani uzun süredir bu kadar şanslı hissetmemiştim kendimi. Daha bundan bir iki ay önce övdüğüm kız Ayşegül, isim vereceğim. Aslında burada rezil etmek için vermiyorum ismini. Rezil olmayı sonuna kadar hak eden bir kız ama ben şunu bilirim. Gerçekten ilahi adaleti ben gördüm. Bizzat tecrübe ettim. Olgunlaştığını düşünmüştüm. Zerre olgunlaşma yokmuş. Yani Allah beni korumuş. Gerçekten <clears throat> Allah beni korumuş. Bundan bir hafta önce Ayşegül'le buluşmuştum. Belki anlatmışımdır. İşte akrabasında kaldı işte falan filan. Yeni sevgilisiyle otelde kalmış. Bana akrabamda kalıyorum diyor. Bir yandan beni elinde tutmaya çalışıyor. Bir yandan yeni sevgilisiyle otellerde gününü gün ediyor. Yani <clears throat> bu ucuzluk. Gerçekten ucuzluk. Hani derler ya, bir insan dişiliğini kullanıp kişiliğinden olmamalı diye. Ucuzluktan da öte bir şey bu. Ya buna isim veremiyorum ben. Karaktersizlik, başka bir şey değil. Engellemiş beni. Yeni sevgilisiyle konuştum. Çocuk iyi birine benziyor ses tonundan. Yallah yazık olacak çocuğa. Açıkça söyledim hani gönüllü eğlenmek istiyorsan hiç dinleme ses kayıtlarımı. Söylediklerim bir kulağından girsin, öteki kulağından çıksın ama ciddi düşünüyorsan üzülme. Açıkça söyledim. Çocuk dedi bana da kazık at dedi ama yani ikinci şans vereceğim. Zaten genelde hep ikinci şans vermeyen insanlara ikinci şans verilir. Hak etmeyenlere verilir, hak edenlere verilmez. Neyse. İyi ki olmamış. <clears throat> Bunu duydum ve iğrenmeye başladım o insandan. Hayata bak ya. Bazı insanlara çok bağlanıyorsun. Bazı insanları gerçekten söylüyorum. Şu an hayatımda birisi var. Gördükçe, konuştukça hayran olduğum birisi var. İsmini bile duydukça iğrendiğim birisi var. Hayat çok ilginç. Neyse. 30 Eylül yani bugün için Dilara ile buluşma sözü aldık. Hastaneye gideceğiz beraber. Gideceğiz yani gittik. Neyse gidecek işte bugün gitmek için. Artin'le akşam ayrıldık. Hiç uyumamaya karar verdim. Blok gün geçti o yüzden. Sabah 7 gibi işte 7.30 gibi devamı yarın. <laughs> Bir dahaki günün kaydına yani. Sıradaki videoda devamı. Yeni bir günde görüşmek üzere. Yarın değil artık bugün oldu. Hoşçakal.